Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlge. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore ikinci seride oynuyorum. Tamam. Bayağı bir yani pek şey yapmadım ama genelde iyi şeyler kazandım. Burada en son balık tutuyordum. Gördüğünüz gibi eğer falan kazandım. Son yer sabahları kapatıyorum.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani kanalıma abone olun.
Dışarıda şu anda kedi besliyorum da o mamayı yiyor, yani kütürtü sesler geliyorsa kusura bakmayın.
Kanalıma abone olun işte o kadar.
Yani gelmiyor olabilir ama. Arkadaşlar bak <clears throat> burada normal zırhlar. Bayağı bir küçücük zombi yüzünden ölüyordum. Şurada bayağı bir enchantlı protection 4 5 falan şeyler var. Protection 3 böyle. Protection 3 şurada. Şurada feather ve bla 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 işte. Gece oluyor, ben zombi de en iyisi açayım. Şuraya koyayım. Tamam. Arkadaşlar gece olsun, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yani akşam olmasını bekledim. <clears throat> Tamam. Bir de balık tuttum bir tane. <gasps> Ha? Tamam. Ama acıkıyorum. Şunu yersem zehirleniyordum diye biliyorum. Hiç balıktan pek yemedim yani, balon balığı. Arkadaşlar bu video 5 dakika falan sürecek. Bir tane bir program var. Onda arka plan müzikleri falan gelecek. O yüzden max 5 dakika. Ama 2 tane gelecek. Toplam 10 dakikalık bir hardcore serisi olacak. Arkadaşlar yani yeriz. Oha, enchanted tamam. Yok, enchanted değil de zırhlı. Ha, zırh yeter kanka. <gasps> Okçu. Okçular iyidir ya. Hiç sevmem. Okçular çok kötü. Ölmüyor lan bu. Aha öldü. Pislik. Okçulardan hep nefret etmişimdir nedense.
Böyle zombi gel bakalım. Arkadaşlar her izleyen bir like atar mı yani arkadaşlar? Hemen 2 saniye ya. Yani. Lan lan. Tamam. Kasıyor. <gasps> Ana arkadaşlar videoyu durdurmuşum. Yani birçok şeyi duymamışsınızdır. Kardeş kanal Golden Knight. İşte az önce neler mi oldu? İki tane enchanted zombi okçu öldürdüm. Ben de niye bu hala 3,5 dakika diyorum. Umarım yani sinirlenmemişsinizdir. Hiç farkında değilim. Yani dokunmuşum. Dokunduydum. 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 Şaka şaka. Okçuyla Muhammed ettik. Muhammed evet. Muhammed ettik. Evet. Çok mantıklıyım. Çok mantıklıyım. Çok mantıklıyım. Ben korkuyorum ya. Zehir midir? Falan. Belki zehir. Şunlar bir yerlerime girer sonra falan. Sonra evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelen ben. Ya videoda görüşmek üzere. Sen de gözüm kalmasın. Hadi bay. Hadi bay arkadaşlar. Bay bay.